Kaydı başlattım. Şimdi e, açı kenar bağıntılarının ilk iki testini çözmüştük. Bugün üçüncü testte devam edeceğiz. Üçüncü testte üçüncü soruyla başlıyoruz. E, soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz. Birincisi B H küçüktür H C bilgisi bize. E, B H'ın karesi artı A H'ın karesi A B'nin karesine, yani Pisagor bağıntısından dolayı bize şunu anlatır. A B küçüktür A C. Bu sebeple doğrudan x on iki diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi başka bir şekilde inceleyelim soruyu. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, B H H C'den küçük olduğu için H C üzerinde bir D noktası alabiliriz. B H kadar. Şöyle ki A noktasından bir doğru parçası indirdiğimde şöyle. Bu noktaya da D diyelim. Amacım B H kadar bir doğru parçası çizmekti. A D'nin uzunluğu da on bir olacaktır. Ee, bu arada A B D üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için e, taban açıları geniş açı olamaz. E, dolayısıyla taban açıları dar açıdır. A D C açısı geniş açıdır. Dolayısıyla bir üçgende de geniş açının karşısındaki kenar en uzun kenar olmalı. Yani on birden büyük on iki diyeceğiz. Evet, sıradaki sorumuz beşinci soru arkadaşlar.
Ee, biraz önce söylediğimiz ilişkiden ötürü A C uzunluğu sekiz, A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları dar açı olamaz, pardon geniş açı veya dik açı olamaz. Dolayısıyla C açısı doksan dereceden daha büyüktür. Bu da x ile ilgili bize şunu söylüyor. X normalde iki ile on sekiz arasında, ancak Pisagor bağıntısından dolayı yüz altmış dördün karekökünden de büyük olmak zorunda. Ee, peki on sekiz, yüz altmış dördün karekökünden büyük en küçük tam sayımız kim var? on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi değerlerini alabilir değil mi? Yani dolayısıyla beş tane farklı tam sayı değerimiz var diyoruz. Sıradaki sorumuz altıncı soru. Evet, B C'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. D noktası hakkında ne biliyoruz arkadaşlar? Evet.
İki dış açıortayın kesişim noktası. Yani dış teğet çemberinin merkezi.
Ne demek bu? Evet, dış teğet çemberin merkezi. Böyle yapamadınız siz. Konuşacağınız zaman sesinizi açamıyorsunuz. Ben hepinizin sesini direkt açtım. Artık arka plan sesi çıkartmamaya dikkat edin. Dış teğet çemberin merkezi D noktası. Tamam, doğru. Peki bize bu açı kenar bağıntıları ile ilgili bir ipucu veriyor mu bu bilgi bize?
Hocam dar açı.
Dar açı değil mi? Yani D açısı doksan dereceden daha küçük.
Küçük.
Bu sebeple B C uzunluğu da ondan daha küçük. Öyle değil mi? Alabileceği en küçük tam sayı değeri de iki. Dolayısıyla cevap bakalım neymiş? otuzmuş arkadaşlar. Var mı problem? sekizinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur demiş. Kenar bilgileri verilmiş. Ee, B ile C'nin toplamı en küçük sonucu verdiğine göre burada en uzun kenarımız A olacaktır. Doğru mu? Aslında bir matematik sorusu.
Evet.
A ile B'nin toplamı en büyük olduğu için C'de en küçük kenar olacaktır. Demek ki A büyüktür, B büyüktür, C gibi bir bilgimiz var. En uzun kenar A'dır.
Evet.
Doğru. En kısa kenar B'dir. Yanlış. Ee, kesinlikle yanlış, değil mi? Sadece yanlış değil, kesinlikle yanlış. Ee, A B C açısı B A C açısından büyük. Bu da kesinlikle yanlış, değil mi?
B C A açısı doksan dereceden küçüktür demiş. Bu arada A artı B, A, B C'nin hepsini teker teker bulabiliyoruz değil mi?
Evet hocam.
A, evet.
Ee, kaç çıkıyor A mesela?
A hocam A altı.
E, üç virgül beş.
A üç buçuk mu çıkıyor?
Evet.
B,
iki nokta sekiz.
Tamam.
C,
iki virgül bir.
iki nokta bir.
bir daha söyleyin, C anlaşılmadı.
iki yani
iki nokta bir.
iki virgül bir.
iki virgül bir. Yani aslında bu sıfır virgül yedi çarpı üç değil mi? Bu sıfır virgül yedi çarpı dört.
Evet.
sıfır yedi çarpı beş.
Bu da sıfır virgül yedi çarpı beş.
Hı.
Yani bu üçgen üç dört beş üçgeni ve A açısı aynı zamanda A açısı dik açı. B C A doksandan küçük doğru. A kare B kare ile C karenin toplamına eşit. Dolayısıyla A kare eksi B kare eşittir C kare doğru.
Doğru.
Üçü doğru. Neden kesinlikle diye sordu acaba? Yani buradaki yargıların içerisinde herhangi bir soru işareti olan bir yargı var mı? Yanlışlar kesin yanlış, doğrular kesin doğru. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki verilere göre A D eşittir X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Geçen derste Selma bu soruyla ilgili bir fikir vermişti bize.
Evet.
Şuradaki açıya alfa dersek burası da alfa olacaktır. Buradaki açıya beta dersek B D A açısı alfa artı beta olacaktır. Dolayısıyla bu da ne gösteriyor bize? sekiz büyüktür x'ten. Bir de ne biliyoruz? on bir büyüktür, x büyüktür beş biliyoruz. Dolayısıyla alabileceği değerler toplamı dokuz. Yanlış mı yazdım?
Evet.
Altı ve yedi.
altı yedi hocam.
Evet, altı ve yedi olacak. Doğru. altı ve yedi olacak. altı ile yedinin toplamı da on üç olacaktır diyoruz. Sıradaki sorumuz onuncu soru. Ee, burada da kenar ortay verilmiş. Açı ile ilgili değil, kenarla ilgili yorum yapacağız bu sefer. A C'nin alabileceği değerler, e, alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Ee, bunun için D noktasını oranlı nokta olduğu için orta taban gibi kullanabiliriz. Ee, pardon, orta tabanı çizebiliriz D noktasından veya doğrudan A C'yi görmek için A noktasından D C'ye bir paralel çizebilir ve bu paraleli B C ile kesiştirebiliriz. Bu durumda kesişim noktasına E dersek C E de on olacaktır değil mi?
Evet.
A E on altı olacaktır. Doğru mu?
Evet.
O zaman A C E üçgeninde artık A C için yorum yapılabilir.
En büyük tam sayı değeri yirmi beştir.
Hocam ben farklı bir şekilde çözdüm.
Nasıl farklı?
Hocam D B C üçgeninde D B kenarı açı kenar bağıntılarından en fazla on sekiz olur. E, D B ile A D eşit, ikisi de en fazla on sekiz olurlar.
Hı hı.
O zaman A B kenarı en fazla otuz altı olur.
Evet.
Yine açı kenar yirmi altıdan küçük oluyor.
on sekiz nasıl olacak?
Lafın gelişi Ali Arda. Birbirimizi anlıyoruz herhalde değil mi? Muhalefet etmeye gerek var mı? B de on sekizden küçük olacak diyor arkadaşın nihayetinde. Arkadaşın değil, abin hatta. Değil mi Ömer?
Evet hocam.
<laughs> Evet, devam edelim. on birinci soru. A D kaç farklı tam sayı değer alabilir demiş. Aynı yaklaşımla devam edeceğiz arkadaşlar. D noktasından bir paralel attığımızda A D'yi doğrudan bir e, üçgenin kenarı haline getirebiliriz. Bir yardımcı eleman olmaktan kurtarıp bir üçgen kenarı haline getirebiliriz. Bu şekilde A D hakkında yorum yapabiliriz. Cevap dokuzmuş. Var mı itiraz? on ikinci soruya geçtim. Açı kenar bağıntılarını bayağı unutmuşsunuz anladığım kadarıyla. B A C açısının doksandan küçük olduğunu söylemiş. Yine arkadaşlar orta tabanı çizecek olursak eğer A C sekiz sekiz diye ayrılacaktır. Orta noktaya E dersek, A C'nin orta noktasına E dersek D E orta taban olduğu için altı olacaktır. B A C açısı doksandan küçüktü. Dolayısıyla D E A açısı doksan dereceden daha büyük olacak. A D ondan büyük ve on dörtten küçük olacak. on bir, on iki, on üçün toplamı da sanırım otuz altı yapıyor. Ben işaretlemeyeyim. İşaret tuşunu açayım direkt, daha güzel oluyor böyle. Var mı arkadaşlar sorun? Anladım, yok. Devam ediyoruz. Dördüncü testte ilk olarak birinci soru var. Dün buna benzer bir soruyla ilgili hatta Facebook'ta biriyle e, uzun süreli bir diyalogumuz oldu. Şimdi D noktası neymiş arkadaşlar? Soruda
Çevre çemberin merkezi.
çevrel çemberin merkezi. Ne demek çevrel çemberin merkezi?
İç açıortayların kesişim noktası.
No, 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 no.
Hayır.
Aa yok değil,
Hocam dar
Herkes
tamam.
dar açılı üçgenler.
her
Üçgen dar açılı.
Evet.
Evet, üçgen dar açılı. Peki üçgen dar açılı olduğunda, daha doğrusu bir üçgenin dar açılı olması için bir açısının doksandan küçük olması yeterli mi?
Hayır.
Hayır.
Evet. Hayır.
Değil, değil mi? Zaten soruda tam olarak burada düğümleniyor. Biz A C'ye X dersek üç tane şey yazacağız. bir. X kare artı altmış dört küçüktür yüz kırk dört. iki. X kare artı yüz kırk dört
Çok iyi.
küçüktür altmış dört. Zaten bunu biliyor. Yani bunu aslında yazmaya gerek yok ama yine de şunu söylemek için anlatıyoruz. Birincisi ilk olarak C açısı doksandan küçük dedim. İkinci olarak A açısı doksandan küçük dedim. Şimdi B açısı doksandan küçük diyorum. altmış dört artı yüz kırk dört küçüktür x kare. Birincisi zaten bize pozitif bir sonuç vermeyeceği için bir çözüm getirmiyor. iki ve üçü birlikte değerlendirecek olursak da x kare seksen ile iki yüz sekiz mi yapıyor toplamları arkadaşlar? iki yüz sekiz arasında bir değer alacaktır.
Evet.
Ee, en küçük dokuz, en büyük on dört oluyor sanırım, değil mi?
Evet.
Evet, altı tane mi yani?
Bakalım hocam. Evet.
Evet, devam ediyorum. Şu yeşille çıkan zaten kitabın cevap anahtarı bu arada. Bilginiz olsun. Sıradaki sorumuz üçüncü soru arkadaşlar. B C A açısının on beş derece olduğunu söylemiş. B A C'nin doksan olduğunu söylemiş. İsterseniz burada soruyu inatlaşalım. B A C doksandan küçük değil de doksan olsaydı ne olurdu B C?
Evet.
On altı.
on altı olurdu.
on altı.
E demek ki bu açı küçüldüğüne göre, bu açı doksandan küçüldüğüne göre karşısındaki kenarda kollar sabit çünkü.
Küçülecek.
E, ne olacaktır?
Küçülecek.
on altıdan küçülecektir. En büyük tam sayı değeri de on beş olacaktır. Farklı çözüm yapmak isteyen varsa dinleyebilirim bu soruyla ilgili. Benim genel stratejim bu.
Bir saniye bakayım hocam.
Yani şu anda öğretmenizi değil, daha önce öğrettiyseniz onu paylaşmanızı istiyorum. Geçiyorum öyleyse.
Hocam aynı.
Evet, sıradaki sorumuz dördüncü soru. Şu an herkes soruyu okuyabiliyor sanırım. Zaten kitabınızda var. İşte çemberin merkezinde olan bir A B C üçgeninde I noktasının B ve C köşelerinin uzaklıkları sırasıyla yedi birim ve dokuz birim olduğuna göre B C uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Evet, bir tane üçgen çizelim. Değişik bir üçgen oldu.
Ee, bunun iç teğet çemberinin merkezi kabaca şurası olsun. A burası olsun. B burası olsun. C de burası olsun. İç teğet çemberin merkezinin B ve C'ye uzaklıkları sırasıyla yedi ve dokuzmuş. Evet, iç teğet çemberin merkezinin e, açı kenar bağıntısıyla nasıl bir ilişkisi olabilir?
Açıortayların kesişim noktası.
Tamam da yani açı kenar bağıntısıyla ilgili nasıl bir ilişkisi var?
doksan artı M A bölü iki mi?
Yani
Evet, I açısı hakkında ne biliyoruz biz?
ben söyleyecek.
Bunlar büyük.
doksandan
Büyük.
büyüktür. Öyleyse B C kenarı on altıdan küçük. yedi ile dokuzun Pisagor'undan, yani seksen bir artı altmış üç mü? Kaç? altmış üç nereden çıktı? Pardon.
dokuz.
seksen bir artı kırk dokuz kaç yapıyor? yüz otuz mu?
Evet.
Karekök yüz otuz ile on altı arasında demek ki on iki, on üç, on dört, on beş değerlerini alabiliyor. Var mı arkadaşlar problem? Sıradaki sorumuz beşinci soru. B E eşittir iki A E demiş. Yani şuraya K dersek burası iki K.